Herkese selam arkadaşlar. Bugün bilgilendirici video serisi ile sizinle birlikteyim. Bugün sanırım ne zaman çıktı tam bilmiyorum. Fakat Epic Games Store'da mega indirim, gerçi bu mega indirim on yedi Haziran'a kadar sürecek fakat şöyle bir şey, yeni ücretsiz oyun geldi. Control adında çok güzel bir oyun. Yani indirip oynamanızı tavsiye ederim bu arada. Epic Games Store'da ücretsiz yüz elli dokuz liralık bir oyun. Bunun yanında ekstra güzel olan bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar üç aylık Discord Nitro beleş. Bildiğim beleşe adamlar üç ay Nitro veriyor. Yalnız şöyle diyeyim. Kodu alıyorsunuz. Aldığınız kodun süresi yirmi dört Haziran'a kadar sürüyor. yirmi dört Haziran'a kadar aldınız, almadınız. Yani aklınızda şöyle bir şey gelebilir. Hani ben bir sürü hesap açayım, işte o hesaplardan alayım vesaire falan. Onu bir bakıma engellemek amacıyla yapmışlar bunu. Çünkü diğer yandan hani alacağınız kodun geçerlilik süresi biteceği için yani kullanamayacaksınız da, hani atıyorum aynı anda bassanız bu sefer aynı anda bitecek süresi, bir şey fark etmeyecek ayrı ayrı hesaplara. O yüzden tek bir hesabı alabilirsiniz. Ha, arkadaşınız varsa arkadaşınıza da bunu atıp haber verip arkadaşınız da Discord Nitro almasını sağlayabilirsiniz bu şekilde. Güzel oldu, bayağı hoş oldu. Bu arada Discord Nitro'yu almak için buradan zaten geldiğiniz zaman ücretsiz al deyip burada ben aldım fakat e-posta göndermediler. Zaten burada şurada ayrıntıları yazıyor. İşte nasıl alınır, nasıl yolluyorlar kodu vesaire. Yani size e-posta yoluyla iletişime geçip sizinle birlikte hani size kodu oradan atıyorlar büyük ihtimal. Hani benim sandığım bu. Onun dışında diyecek bir şey yok zaten. Yani oyun, şu oyunu mutlaka kaçırmayın. Alın bir oynayın derim. Eğer sisteminiz filan destekliyorsa alın. Bu arada Battlefield iki bin kırk ikide çıktı, çıkacak sanırım. Ön sipariş verin diyor. Evet. Oyun çok güzel olmuş ya bu arada. Ben bunun videolarını izledim. on numara bir oyun da işte dört yüz lira abi <laughs> birazcık sıkar yani. Yapacak bir şey yok. Neyse oldu. Bu, bu videonun da sonuna bak gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Mutlaka faydalanın arkadaşlar. Mağaza bu şekilde. Siz de Epic Games indirip launcher'ını buradan ücretsiz oyunları alabilirsiniz. Ee, mesela on yedi yirmi dört Haziran'da da şu iki oyun geliyormuş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Let the darkness take control.